Sen haklıydın. Çirag kötü biri değil. Aslında iyi biri. Onu yanlış anlamakla hata ettim. Şimdi düşünüyorum da başından beri haklıydın. Bugünlerde ne zaman konuşsan gözlerin çok farklı şeyler söylüyor. Mutluluğundan bahsediyorsun. Ama üzülüyorsun. Ne saklıyorsun?
Seni onun yanına ittim ve ben bu tarafta yalnız kaldım. Bazı aşk hikayeleri tek taraflıdır. Biliyorum. Hayatına girecek olan benden kat kat daha iyi. Ama yine de aşkım sadece sana İşani.